Kobe.
Lan siktir bitti. Nereye koy ben bunu?
Kar var.
Dar. İki side.
İki site var, bir kar var. O kadar salak kaçtım ki oradan.
Nasıl orada? Hiç <laughs> bana kimse ateş etmedi. Niye bilmiyorum.
Sana gelecekler Can. Ya gelmiyorlar yok yok ya.
Ananı sikeyim, ne yapıyor burada?
<chuckles>
Mal amına koyayım.
İzliyor musunuz? Sol demeyi çalmıyorum. Adam orada. Vurdu bana.
Ananı sikeyim ya. Amına koyayım seni Atakan. Ölüyorum ben. Ben çıktım yukarı, uyduyu düzelteceğim.
Kendine kendine abi. <laughs> Buradan nasıl ineceğiz amına?
Bu kim lan?
Abi yukarı çatıdalar. Çatıdalar. Çatıdalar.
Ananı ananı bu ne?
Aynen aynen. De, sağda sağdan sağdan oraya nereye tutunmaya çalışıyorsun amına koyayım? Amına koyayım.
Ben bekliyorum Ahmet, çık.
Site var, site var.
Orada orada sol.
Ölmüyor ölmüyor. Hile açmış.
Solunda.
Fuck you, you fucking Turkish cunt.
Zang! Zang!
Fuck you, you fucking don't speak, you fucking cringe motherfucker. Shut the fuck up.
Zang!
Abi adam oyunu çok farklı oynuyor bu arada. Hani şu yeni bu round'u kaybetmemize rağmen adam amına koyayım.
Bu ne oğlum?
O ne oluyor?
What the fuck?
Ne oluyor?
Atakan biri sağda biri solda.
Of.
Öyle amına kodum çocuğu.
Ben deniyorum abi.
Yavuz nereye sıkıyorsun amına koyayım?
Adam ölmüyor oğlum. Yapma Atakan, kaç.
Şeyim.
My bad. Duvardan sek. Cümlenin başıyla sonu olmuyor yani. <laughs> Bak mesela ev dedim aaaaa diye bağıracağım böyle. <laughs> Gece işte wow yapacağım amına koyayım. Niga. One side down, one blue. Ha, verdik adama abi amına koyayım.
What the fuck are you doing?
No? Sing me a song if your papa is gay.
I, I got, I got the beat.
Aus der Häute blüht's am kleinen Blütenleid.
Bro! Dun dun dun.
Und das heißt Erika.
Blümelein.
Aus der Blüte dieser kleinen Flügelchen.
Blümelein. Evet, kimse yok. Git mermi sıkın ya boş yere böyle. Gider alırız base'den amına koyayım.
Ananı sikeyim. O. Havada bombalar çarpıştı lan.
Koş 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 koş. Ananı sikeyim. Öleceksin. <laughs>
Nasıl?
Ne?
Ya dün dün mü ondan önceki gün bak o kadar şey yapamıyorum amına koyayım. Kötüydü bayağı okula giderken. Böyle bembeyazdı. İşte Fransızcaya girmeden
Ne oluyor amına koyayım? <laughs>
<laughs>
Orospu çocuğu beklediği yere bak. Atakan sakın çıkma oradan amına koyayım.
Kurtlar Vadisi çatışma bu ne amına koyayım?
<laughs> Abi amına koyayım harbiden. <laughs>
<laughs> Canım abi Kurtlar Vadisi oynuyor. <laughs> Oradan bir atış ediyor, kaberim var.
Let's go.
What the fuck lag?
Buy better internet, idiot.
Ha. Oh shit man, my bad. Misclick. Oh my god, I'm sorry man. What the fuck.
Gel gel.
Galiba yakın city.
Let's go. Amcuğuna koyuyoruz şimdi. Short var.
Yandım amına koyayım. Yandım amına koyayım.
Fuck your girlfriend man. Fuck you. You you suck. You suck. You fucking stay behind all day and like a cock. And I'm fucking your girlfriend right now.
Yeah, yeah, we are fucking your girlfriend and you are just watching man. You are like a cock. You play like a cock.
Stay behind. Stay behind. Like a cock.
There is a chair right behind you. Just sit on it. Sit on it.
<laughs> Cock chair. Come on, sit on it.
<laughs> Sit on, sit on the cock chair man. Sit on the cock chair.
Sit on the cock chair. Come on.
Boş abi outside. Bu ne lan? İkiz dingiller amına koyayım. Hepsi orada oturuyor. I'm side A. Kazara vurdum amına koyayım. Bana sıkmadım bile ben.
Var hala.
Arkanda biri var oğlum Atakan.
Yok amına yalan.
B girdi.
Güzel.
Reportladım. Çok seri reportladım. Full long var.
Nereye kaçıyorsun amına kodum? Dön lan savaş alanına.
Savaş alanında sikecekler bizi ama.
Allah'ını sikerim oğlum ortalığın. Emir vur ana vur ana. Ha bu kim amına koyayım?
Ah!